Ben küçük bir kızım, zararsızım, zararsızım. Ateşim ikimizi de yakar mı? O gözler başkalarına bakar.
Kaynasın kendi çapında. El salla bay bay, çıkıyoruz raydan. Destan yazarlar, umrumda değil valla. Çıkmaz o fallar, düşün taşın yalvar. İnanmam hiç asla.
Beyaz evler ve gezilen kıyılar. Yanına gelemem çünkü vakit daha geç. Bizi yalnız bırakın uzak mesafe. Bu sefer bozamazsın keyfimi, şahane. Birkaç promili bünyeme ziyan et. Açılın buradan, yeni aşkın bas gaza.
Selamın aleyküm ey zat, ben geldim. Yüreğinde yer var mı?
Dünya üzerine gelse de sen makinasın makina. Beni ayıran şey karakterim ya. Hala aynı kişi, hala var iddiam. Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam.
Oh my God.
بسبوس عاشق بسها ويدلعها بسبوس.
Bugün aramadım ama bilir o beni. Çok uzaktayım ama görür o beni.
Her şey bitermiş zamanla, içinde kalmasın, söyle bilelim bana layık soğuk vedasa. Unuttum artık, herkes gibisin.
Geçtik. İki telefon, bir bad bitch. İki sim kart, manitanın bel slim. Bro, para tek derdim. Kumaş Prada, pahalı.
Geri gel yeniden, buluşalım köprüde bir can. Geri gel yeniden, buluşalım köprüde bir can.
Bir kenara açılın, açılın, açılın. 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 Çıktım kovanımda mermi gibi.
Tamam sen özledin yeter. Gözlerim bana bunu söyler ya. Bu söz sana değil genel. Olmaz olsun dersin de döner ya.
Kaldı. Gel gitmesin yerler üzmesin. En zoruna alıştım gönüllerin. Bağrına basmadım bir lütfedip. Ben kendi toprağımda gurbetim.
Bana acımadı ama sever o beni.
Sahiden sevmemiş beni meğerse.
Sigarayla fresh, gece boyu trip. Tüm hayatım risk ya kız. Bütün sese kız, rakiplere fıs, bana geçelim mi fıstık? Elde kanabis, köşelerde pis, çocuklarda bizlik ya. Tüm hayatım pis, bu nasıl bir his? Tüm hayatım freestyle, yes. Sigarayla fresh, gece boyu trip. Tüm hayatım risk ya.
Yaşa yaşıtlarım tiki yaşıtlarım ama yaşadığım sarayda paşa. Konuş aşağı aşağı, artık alıyorum seni taşa. Beni sana anlatmaktan inan hiç yorulmadım. Çok mu mutluyum ki uçurumun kenarındayım. Kendimi kaybettim ve çok farkındayım. Bunu ikimiz için başarmak zorundayım.
Daha çok konuşursunuz böyle siz. Konuşun, konuşun.
Yanlışımız ne oldu? Bilmeden bir hata mı ettik?
Konuşun, konuşun.
Pastacının kızı bile bize hasta. Hasta, hasta. La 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 havle ve la kuvvet. Rabbim sen bu kaşarlardan uzak et diyor.
Şimdi yaklaşamaz kimse, güçlüyüm like mama ha. O yüzden götüne girsin, oturdum bu gökdelen. Yaşadım bodrum katında, gelmişim bak çöplükten. Bu yüzden irite olamazsın, ettiğim küfürden.
Ben sana yalan, sen yine yalan. Tutulmuş kalbim senin için ata ata.
Anda kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla. Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla. Var mı ben gibi, söyle bulur musun dengimi?
Asla sevmem bir daha, yenilmem bir daha aşka. Yeni güllerimin içinde en iyisi seninle görünür.
Eve dönemedim ama bulur o beni. Bana acımadı ama sever o beni.
Sevme beni, senin sevmelerine kalmadım, tutma elimi.
Şehirlerde sen bana kızma. Hep haber edemezsem moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerden sana mor yazma. Sana mor yazma.
Duyuyor musunuz?
Evet, duyuyorum canım.
Cevaplıyorum.
Evet.
Yarrak.
Kırmızı fren, kırmızı bira. Hırsızı hem hırsızı bira. Rada.
Bize yollardan geçtik. İki telefon, bir bad
Bitch. İki sim kart, manitanın bel slim. Bro, para tek derdim.
Eve dönemedim ama bulur o beni. Bana acımadı ama sever o beni.
Son 2, 3, 4. Kul köle olamam. Bile bile yana yana. Yürüyemem o ateşe, bir daha hiç yanamam. Çal ayrılık şarkısını, çıkaracağım acısını. Bundan sonra ağlayanın yakaranın kafasını.